Yani ben bir yerden başlamazsam eğer bunları yapıp yapamayacağımı bilemem. Uzaktan bakarak yapıp yapamayacağıma karar veremem. Ben bu işin içine girmeliyim dedim. Ve o şekilde başladım. Zaten kafamda engel oluşturan her şeyi ekarte ettim bu arada. Ürün bulmama gerek kalmadı, şirket açmama gerek kalmadı, yasal bir sıkıntı tamamen ortadan kalktı. Ne yapacağım o zaman? Sadece satışa başlayacağım. Benim çok kolay bir şekilde karar vermemi sağladı. Aklımdaki bütün soru işaretleri gittikten sonra yapacağım tek şey ben satış yapabilir miyim? Sosyal medyayı kullanabilir miyim? Kullanamaz mıyım? Bunun dışında hiçbir tereddüt kalmadı zaten.
Hayal bile edemeyecekleri gelirler elde edebilirler. Ve bunu çok kolay bir şekilde yapabilirler. Kolaydan kastım illaki hiçbir şey yapmadan değil, yanlış anlaşılmasın bu kısmı. E-ticaret öncelikle çok düşünmeden mağazanızı açacaksınız. Daha sonra Telegram gruplarını takip edeceksiniz. Haftada 3-5 gün ki yapılıyor bunlar. Eğitimleri takip edeceksiniz. Sistemde var olan tedarikçi firmaların ürün tanıtımlarına katılacaksınız. İnternet çağında yaşıyoruz. Yani hepimiz her şeyi bilemeyiz. E-ticaretle ilgili internet ortamında bir sürü video var. Kendinizi bu anlamda geliştirdiğinizde sizin söylediğiniz rakamlar ve kolaylıklar hiç kalıyor. Yani emekli olmuş, hatta interneti sonradan aktif olarak kullanmaya çalışan kişilerin bile ben bu sistemden çok iyi paralar kazandığını görebiliyorum arka taraftan takip ettiğim için. Dolayısıyla bugünün şartlarında küçük işletmeler, hatta devasa firmalar batarken burada çok az bir sermaye ile, tek seferlik bir ödemeyle kendimizi geliştirerek birçok küçük işletmenin kazanamayacağı paraları kazanabiliriz. Bu mümkün. Yani ben bunu yaşıyorum. Benim gibi yaşayan diğer arkadaşlar da var.